Merhaba, iyi günler. 24 Kasım 2025. Öğretmenler Günümüz kutlu olsun, mutlu olsun, coşkulu ve güzel olsun. Hayatımızı, planlamamızı, programı, yaşama şeklimizi, biçimimizi hep öğretmenlere borçluyuz. Yerde bir sofra bezi, üstünde bir kasnak, kasnakta bir bakır sini, tepsi, içinde bayat ekmek, köylü ekmeği, ondan sonra üstüne sıcak bir kaynayan tarhana ve gir kepçeyle içeriye, gir kaşıkla içeriye, tahta kaşık ayrı, demir kaşık ayrı, ince belli alüminyum kaşık ayrı, tarhana çorbası. Bazı kaşıkların boynunda renkli iplerimiz vardı. Herkeste kaşık olmadığı için özellikle düğünlerde, nişanlarda, sünnetlerde, mevlütlerde insanlar bir gün önceden kaşık toplardı. O zaman evdeki 5 kaşık, 6 kaşığı verirken boynuna, kaşığın sapına, dibine bir iplik döndürürdün makaradan ve düğümlerdin ki beyazlar hep senin. Sarı karşı komşunun, siyah başka komşunun. Ertesi gün, üçüncü gün o kaşıkları alırken boynundan ipli kaşıklar seninse gider alır gelirdin veya getirirdi 5 tane, 7 tane. Öyle sınırsız kaşık yoktu. Tahta kaşıklarda bazıları ustanın maharetine göre, ustalığına göre ince olurdu. Bazıları da odun gibi olurdu. O tahta kaşıklarla çorba yaparken ağzını iyice açardın. Bazıları da çok ince, nazik olurdu. Onunla da çorba içerdi. Öğretmenler köyün yıldızıydı. Yemek alışkanlıklarından konuşma alışkanlıklarına kadar, hüpürdetmeye kadar, burnumuzu kaşımaya kadar hart hart, sokaklara tükürmeye kadar hurt hurt, her şeyi, medeniyeti, insanlığı, sokakta yürümeyi, giyinmeyi, tıraş olmayı, koku sürmeyi bize öğretmenlerimiz öğretti. Dedelerimiz esans konusunda, kolonya konusunda, güzel kokular konusunda nenelerimiz bizden 2025 yılından daha öndeydi. Esansçılar gelirdi. Her erkeğin, her kadının adını ezbere bildiği esansı vardı. Onlardan küçük bir cam tüp alırlardı veya alüminyum mantar kafalı bir tane büyük esans alınırdı. Ayrıca kolonyacılar vardı. Kolonya. Kolonya, aynalı kolonyalar vardı. Şişeler normal, çok ilginç kolonya şişeleri vardı. Zümbüllerimiz vardı burada. Tink, şöyle. Kulaklarımızda karanfillerimiz vardı. Zannediyorum 2025 yılında bir tane karanfil kovada veya saksıda hiç göremiyorum. Karanfil ticareti yaptık sonra. Dönümlerle karanfil yetiştirip mezatlara sattık, açık arttırmalara, çiçekçi kooperatiflerine sattık. Ama o karanfiller de 100.000 tane, 10.000 tane olsa da geldi geçti. Şu an bir saksı karanfile hasretiz. Gödenceli Ayşe nenemin kökünden, atalardan getirmiştim bir karanfil. Onu da kazlar yedi. O macerada, o dosyada öyle kapandı. Asansördeki 302 sokak çıkmazında dedemin bir evi vardı. Oradan liseye giderdim, Atatürk Lisesi'ne. Yayan. Sokağın başında bir trolebüs durağı vardı. Eskiden İzmir'de trolebüs vardı. Şimdi trolebüs fantazi olarak veyahut da nostalji olarak veya başka bir niyetle getirilecek deniyor. Gençlerin trolebüsü tanımasını isterim. Pabuç var yukarıda elektrikli. Oradan yukarıdaki elektrikten akım alıyorsun. Bir gaz var, bir durma var. Debriyaj yok. İki tane patent. İki. Yokuş yukarı bazen inersin, bazen binersin. Öyle. Çok çok insan alırdı. Hele oruçlarda, iftar zamanı içeri girmezdin. Bütün şehir oruç tutardı. Ve o iftar kalabalığını hiçbir zaman unutamam. Sonra oruç tutanlar da azaldı. İftar da özelliğini kaybetti. Belediyeler çadırlarda yemek verdi. O yemek kısmını da kapattılar şimdi. Herkes rahat, biz de rahatız. Şükürler olsun. Tutanlar evinde tutuyor. Tutmayanlar da tuttu gibi gösteriyor. Doğu'da, Erzurum'da uzun yıllar herkes 3 senede, 5 senede bir oruç tutmadı diye bir bıçaklama olurdu yani. Erzurumlar da şimdi artık yeni çağa ayak uydurdu. Orada da robot teknolojisi, yapay zeka Erzurum'u da belirleyecek. Onlar da hazırlık yapıyorlar. Erzurumlu arkadaşlarım var. Özellikle Hınıs'tan çok değerli kardeşlerim var. Erzurum'da da var. Gidip ziyaret etmek isterim Erzurum.
O asansördeki evde trolebüs durağına giderken eczaneler, diş doktorları ve bakkallar, ileriye doğru çiçekçiler, emlakçılar, kasaplar, orada değerli komşularımız vardı. Yahudi bir kasap vardı, eti 7 gün dinlendirip satarlardı. Kendi inançlarına göre biz eti kesip hemen yiyoruz. Kurbandaki birinci işimiz camiden gelip kurban kesildikten sonra yüzüldü mü, parçalandı mı dağıtılacak olanlar, evin hakkı düştü mü hemen evin hakkı hemen tavaya bir kavurma olarak odun ateşi veya tüp ateşi veya elektrikli ateş neyse yani hemen taze yiyoruz. Onlar orada dinlendirirlerdi bir hafta. O İzmir Yahudileri eti ondan sonra yerlerdi. O kasaplar kendilerine ait. Bir gün bir pantolonun paçasına fermuar dikme modası çıktı. İçinden fermuar dikiyorsun, ayakkabıya sürterek, yere sürterek fermuar devam ediyor yoluna. Pantolon yıpranmıyor. Ben de gideyim dedim Kemeraltı'nda bu aldığım pantolonun paçasına bir çift sağlı sollu fermuar diktireyim. Komşu, orada Ermeni komşularımız var, Rum komşularımız var. Tabii şimdi şehir olduğu gibi değişti. Başka göçler aldı. Biliyorsunuz Suriye göçleri, Doğu göçleri, Afganistan göçleri. Yapılar Türkiye'de 1950-1960 geride kaldı. 2025 model konuşuyoruz. Komşu dedi ki nereye gidiyorsun dedim. Ben dedim şeye gidiyorum. Kemeraltı'na pantolonuna fermuar diktireceğim. Köşeye dönünce dedi terzi var dedi. Oraya diktir dedi. Terzi işte şu isim. Burada dedim terzi mi var? Evet dedi. Köşeye dönünce terzi var. Gittim köşeye döndüm. Küçük bir dükkan. Terzi küçücük. 16 metre gibi. 4'e 4 gibi. Yani nasıl böyle evin böyle bir kenarında yapmışlar. Kolay gelsin, hayırlı işler. Ben dedim pantolona fermuar diktireceğim paçaya. Kaç liraya dikersin? O zaman şu kadar para. Tamam, ideal para, uygun para. Sen dedim kaç yıldır burada terzisin? 15-20 yıllık, 25 yıllık neyse yani o kadar yıllık. Ben dedim kaç yıldır burada oturuyorum. Buradan Köşeyi dönünce trolebüs durağına doğru koşturmaktan, geldi mi gelmek üzere mi heyecandan, ben yıllardır dedim, komşular seni sorduğu zaman öğrendim. Ben soruyu sordum. Komşular cevap verdi. Sen varmışsın. Seninle tanıştım. Ben yıllardır buradayım. Ortaokul, lise neyse yani. Hatta Kemal Reis'le ilkokulda da okudum bir sene. Ali Rıfat Paşa'nın üstünde. Aynı okulda Cumhurbaşkanı Abdullah Gül de okumuştu. O da ziyarete gelmişti oraya. Orada törende gördüm Cumhurbaşkanı'nı. Dedim ben buradayım yıllardır, seni ilk defa görüyorum. Bu algıda seçicilik. İlgilendirmediği için beyin bir tane terziyi hep eczane, diş doktoru, manav, kasap, bakkal ve benzerleri çok çekici olduğu için, ihtiyacımız daha onlarla sınırsız olduğu için ötekini hızdan süratten trolebüse yetişmekten hep görmemişim. Şimdi bu konu bana bugün sabah Gazi Maraşal Mustafa Kemal Atatürk'le bir çağrışım yaptı. Her şeyden önce Atatürk'ü sevmeyenlerin öğreneceği, öğrenmek istemese de öğreneceği bir konu var. Maraşal, Osmanlı İmparatorluğu'nun, Osmanlı'nın okullarından eğitim almış, öğrencilik yapmış, öğretmenler tarafından yetiştirilmiş bir Osmanlı subayı. Ortada da Türkiye Cumhuriyeti Devleti yok. İşgal yılları. Maraşallığı onun için her zaman söylemek zorundayız. Söylerken keyif alıyorum. Şahin'e bak nasıl dolaşıyor. Bak Şahin'e bak. Orada şey yapıyor. Tavukları gözlüyor. Daldığı zaman da tele vuruyor. İki tane götürdüm, belediyeye teslim ettim. Birini Orman Bakanlığı'na teslim ettim. Birini de İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne teslim ettim. Tellere dayalıyor böyle tavuğa dalacağım diye. Kanadını kırıyor. Harap ediyor kendini. O da oradan geçiniyor. Sonuçta tavukları gözlemliyor bizim. Şşt. Evet, benim bu terziyi göremediğim gibi insanlar da bu baş öğretmen, büyük öğretmen Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, bu Maraşal'ın, değerli komutanın başarılarını göremiyor, görmek istemiyor. Kendim bir olayın yıllarca şahidiyim. Bakkaldan, dedemin bakkaldan eve doğru gidiyorum. Kendi evimizin duvarlarının dibinde kadınlar çömelmişler. Nedim bu asker mektubunu okur musun bana diye. Koynundan çıkarıyorlar. Ben çömeliyorum onun yanına. O nenelerimizin yanına mektup okuyorum. Aynen Özay Gönlüm'ün mektubu gibi, Barış Manço, Cem Karaca döneminin dillendirilen mektubu gibi, işte teyzem nasıl, teyzemin kızı nasıl, amcam nasıl, amcamın oğlu nasıl, sarı kız nasıl, süt veriyor mu, tarlalar nasıl, zeytinleri topladınız mı, yağ neden yağ geldi mi, armutlar nasıl, armut oldu mu, aynı üretim ilişkileriyle, akraba ilişkileriyle dolu mektuplar. Bazen o neneler derler ki nedir, bir daha oku. Yani birileri anladı mı koynuna koyar gider, bazıları der ki bir daha, ben bir daha okurum. Evet, işte Cumhuriyet bu. Hepimize bir seçme, seçilme hakkı verdi. Hepimize bir okuma yazma diploması verdi. Hepimize başka uluslara karşı onurlu, şerefli, başı dik bir hayat verdi. Bugün dünyanın pek çok ülkesi padişahla yönetiliyor, kralla yönetiliyor. Dünyanın pek çok ülkesi askeri diktatörlüklerle yönetiliyor. Dünyanın pek çok ülkesi monarşiyle, yarı padişah, yarı kral, yarı parlamentolarla yönetiliyor. Biz dahil olmak üzere bir avuç ülke demokrasiyle yönetiliyoruz. O demokrasinin içinde de yeterinden fazla demokrasi düşmanları zaten var. Senato düşmanları, senatör düşmanları her tarafta var. Orada da senatörler öldürülüyor. Orada da aydınlanma düşmanları var. Herkes kafamızdaki gibi değil. Onun için birbirimizi seveceğiz, birbirimizi sayacağız, birbirimize sahip çıkacağız. Bu kitap Hayriye Süleymanoğlu Yenisoy'un eseri. Bulgaristan Türk azınlığın eğitim tarihinin 130. yıl dönümü münasebetiyle hazırlanmış bu eserde geçmişten günümüze Türkçe eğitimin gelişme evreleri ve bugünkü durum ele alınmıştır. Ben ilk evliliğimi Bulgaristan Kırcaali, Mestan, Cebel'den yaptım. Bir küçük bir köydür. Kapıkule sınırına yakın ve mezar taşlarını kestiler. Makinalarla mezar taşlarını. Ne zaman mezarlığa gitsem dedemin, nenemin, annemin, babamın mezarlarını bazen arıyorum. Bazen de elimde koymuş gibi buluyorum. Arayıp da vakit ayırıp da telaşla dolaştığımda o zaman aklıma bu Bulgaristan'daki mezalim, zulüm geliyor aklıma. Bizim kendi mezarlarımızın taşlarını kesseler ben annemle babamın, dedemle nenemin, büyük dedemle büyük nenemin, atalarımın hangi mezara komşu olduğunu öyle çok zorlanarak hani çıkarabilirim gibi geliyor.
Aslında bu mezar taşlarında da bir planlama yapılmalı. Kim kimle komşu. Bu da bilinmeli yani. Şimdi sırası gelmişken söylemek isterim. Merhaba dedin mi? Merhaba ile kaseti açıyoruz, videoyu açıyoruz, konuşmayı açıyoruz. 5 leva veriyorum. Todor Jivkov yönetiminde. Bir büyük diktatör, Türk düşmanı, tanklarla geldiler, köylü meydanlarında taradılar. Büyük katliamlar yaptılar. Ve isimleri hemen değiştirdiler. Yeni nüfuslar, yeni isimler erkeklere ve kadınlara ve hayatı darmadağın yaptılar. Kapitalist emperyalist sistem bazen sol maskede de devam eder. Etiket komünist olabilir, etiket sosyalist olabilir, etiket devrimci olabilir. Özde kapitalist emperyalist sisteme hizmet ettikten sonra üstündeki orak çekincinde manası ve anlamı yoktur. Sen öze bakacaksın. Sömürü ve eşitsizlik ve adaletsizlik varsa paranın imparatorluğu var demektir. İdeolojiyi yüklenmenin, ideolojiyi onurlandırmanın, yüceltmenin o fazla bir hükmü yok. Pratikteki hayata bakacaksın. Sömürü varsa kapitalizm var demektir. Üstünde kızıl orak çekiç de olsa, kızıl yıldız da olsa, Marksist, Leninist, Stalinci, Maocu, başka ideolojilerle de savunmada olsa hizmet kapitalizmedir. Onun üstündeki etiketin hükmü yok. İtalya'da giderken teyp alma, radyo alma niyetiyle gitmiştim. Yani ona göre bütçe hazırlamıştım. Arkadaşlarıma da söyledim. Daha Türkiye toprağında dediler ki kum olabilir, dikkat et. Daha İtalya'ya varmadan. İtalyanlarla çünkü biz binlerce senelik akrabayız. Aynı ulusların paydaşlarıyız. O Anadolu baştan sona kadar Roma eseriyle dolu. Orası da Napoli anlamında, Venedik anlamında Türk dolu. Yatırımcılar, ticaret erbabı, çarşı anlamında söylemek istiyorum. Türkler, İtalya'nın vazgeçilmez unsurları. Hepsi vergi mükellefi, aklı başında insanlar. Teşekkür ederim, tebrik ederim. Ne kadar emeği var. Bizim köyümüzün köprüsü bile Romalılar yapmıştı. Dinamitlemeyin dedim, ortaokul 3'teyim. Onu bile dinamitlediler burada.
10 Mart 1934'te Bulgaristan'ın Filibe şehri, Plovdiv. Plovdiv kahvehaneleri var bizim burada da. Gitmenizi rica ederim. Yakınında bulunan Kıriçim kasabasında doğdu. Özel Türk Rüştiyesini bitirdikten sonra Bulgar Kız Lisesi'nde okudu. Sofya Üniversitesi Filolojisi Fakültesi Türkoloji bölümünün ilk mezunlardan biri oldu. Sonra da üniversitenin Slav Filolojileri Fakültesi Bulgar Dili ve Edebiyat bölümünden mezun oldu. Bulgarlarla aynı kökendeniz. Onlar da bir Türklerin, Bolkar Türkleri soyu. Macarların bir video yapacağım bu hafta. Macar kardeşlerimiz harika bir çalışma yapıyor. Macar devleti. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Aferin. Neredeyiz? Bulalım bakalım. Slav Filolojileri Fakültesi Bulgar Dili ve Edebiyat bölümünden mezun oldu. Mecburi hizmetini Kırcaali Türk Öğretmen Okulu'nda tamamladıktan sonra Eski Zahra'da Stara Zagora yeni açılan Öğretmen Uzmanlaşma Enstitüsü'nde Türk Okulları Bölüm Başkanlığı'na atandı. Sınav kazanarak Sofya Üniversitesi Türkoloji bölümünde öğretim görevlisi baş asistan olarak 22 yıl çalıştı. Üniversitede kaldığı dönemin son 5 yılı Hayriye Süleymanoğlu ve ailesinin yaşamında büyük işkence yılları oldu. Türk azınlığa başlatılan saldırılarda bu aile de nasibini aldı. Bundan sonra Sofya Üniversitesi'nden Bulgar Bilimler Akademisi'ne atanarak Balkan Araştırmaları Enstitüsü, Balkan Halklarının Etnik, Lengüistik ve Etnik Kültürel Sorunları bölümünde 5 yıl çalıştı. Uzmanlığını Azerbaycan Devlet Üniversitesi Bakü'de yaptı. Azerbaycan Bilimler Akademisi Dilcilik Enstitüsü'nde de doktorasını savundu. Balkan Araştırmalar Enstitüsü'nde doçent unvanını aldı. 1989'un büyük göçünde ailece Türkiye'ye geldi. Toprağı öptüler gelirken. Onların hepsi buradan giden soydaşlarımız. Onların büyük bir çoğunluğu Karaman Türkleri. Osmanlı'nın Karaman'dan sürdüğü yiğitler. Ya.
Balkan Araştırmaları Enstitüsü'nde doçent unvanını aldı. 1989'un Büyük Göçü'nde ailece Türkiye'ye geldi ve burada Yenisoy soyadını aldı. 1991'de Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi'nde kadroya alınarak Bulgar Dili ve Edebiyatı Anabilim dalının kurucusu oldu. Türkiye döneminde profesör oldu. Bir dönem Muğla Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Türk Dili ve Edebiyatı, Türk Lehçeleri bölümlerinde Rumeli Türk Ağızları ve Balkan Türklerinin Edebiyatı dersleri okuttu. Davetli olarak bulunduğu Oslo Üniversitesi, Bakü Devlet Üniversitesi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Gazi Magusa Üniversitesi'nde konferanslar verdi. Sofya Yüksek İslam Enstitüsü'nde, Avusturya Türk Federasyonu'nun Viyana'da, Hollanda Türk Federasyonu'nun da Amsterdam'da düzenledikleri yaz okullarında ders okuttu. Bir süre Türkiye Cumhuriyeti Devlet Bakanlığı'nda ve Kültür Bakanlığı'nda geçici olarak danışmanlık görevinde bulundu. Kitabı okumaya gayret edelim. Sevgiler, saygılar, iyi günler. Sağ olun, var olun. Teşekkür ederim.